Herkese iyi akşamlar. Bu proje İpsala Paşaköy'de toplamda yüz yedi metrekare üç artı bir bir proje. Anca bu saatte işimizi bitirdik. Normalde gündüz çekimi yapıyorduk. Hadi bugün de gece çekelim. Bu üç artı bir proje, burası salonu. Böyle. Bu proje İpsala Paşaköy'de. Proje sahibi Mustafa Budak. Proje toplamda yüz yedi metrekare, otuz gün gibi kısa bir sürede teslim ettik. Burada bir yatak odası. Böyle. Bizim prefabrik iç kalitemiz bu. İçi bu şekilde. Öyle. Burada da bir yatak odamız var. Böyle. Burada banyo tuvaletimiz. Öyle. Böyle bu şekilde. Burada da bir yatak odamız var. Müşterimiz ısınmayı kaloriferle yapacağı için tesisatlarımızı çektik. Kutumuzu topladık. Oradan dışarı çıkışlarımızı verdik. Müşterimiz içeriden petekleri takıp dışarıdan kazanını takacak. İçeride ileride en, en ufak bir kırım, döküm işi olmayacak.
Bu binanın iç yüksekliği iki seksendir. Yani çok uzun zamandır bu prefabrik sektörünün içindeyiz. Ben firmam yirmi yıllık bu işte, ben de bu firmada on iki yıldır devam ediyorum. Bugüne kadar yüzlerce iş teslim ettik. Ama ilk defa bu proje dışarıdan da müşterimizin isteği üzerine montalama yaptık. Daha önce ben de hiç yani prefabrik bina montalamadım. Bu müşterimizde ilk oldu. Dolaplarımız dolapçımız tarafından müşterinin isteğine göre dizayn ediliyor. Renk, model, her şeyi müşterimiz seçiyor. Öyle. İşinizi kime verirseniz verin, ticarettir. Hesabınız kiminle uyuyorsa tabii onunla çalışın. Ama o kişinin insanlara teslim ettiği en az on tane evi gözünüzle görmek isteyin. Sizi yaptığı evlere götürsün, gözünüzle görün. Ondan sonra paranızı, işinizi teslim edin. Bu pandemi sürecinde normal hayatta hiçbir şeyde tutunamamış bütün üçkağıtçılar yani bu sektöre atılmaya çalışıyor. Tabii rızkı Allah verir. Ama evine kömürlük yapamamış, normaldeki işinde hiçbir şekilde başarılı olamamış insanlara işinizi, paranızı teslim etmeyin. Burası salonumuz. Kesinlikle ek bağlantı yeri yapılarımızda yok. İpsala Paşaköy teslim ettiğimiz proje yüz yedi metrekare. Proje sahibi Mustafa Budak. Allah sağlıklı iyi günlerde oturmayı kısmet etsin inşallah. Herkese iyi akşamlar.